Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz. Akşam sürüşüyle Cem'le başlayalım bakalım. Kalabalık sayılmayacak bir yol. Önde bir servis aracı var. Cem onu sollamaya niyetli. Servis aracı da yarım yamalak çekiliyor. Cem geçiyor. Ama hesapta olmayan bir şey var, o da bu taksi. Kötü bir kaza. Öyle değil mi? E kötü. Şimdi gece görünmemiz ve görmemiz zorlaşıyor ya. O yüzden hani ben söylüyorum, siz ona kızıyorsunuz ya. Bakın şimdi bu dolmuş yarım şerit yol veriyor. Ben asla geçmiyorum bu durumda. Bekliyorum tamamen çekilmesini. Çünkü bu onlarda alışkanlık yapıyor. Arabayı gördük. Sarı taksi artık hareketlendi. Gece olmasına rağmen zar zor gördük. Burada korna geliyor. Çok sıkı bir fren gelmesi lazım. Çok sıkı bir fren gelmesi lazım. Yani aslında e, çok da süratli değil ama Yaren'in kazası. Yaren gidiyor. Bulvar gibi bir yer burası. Bakın karşıdan gelen araca. Araç U dönüşü yapıyor. Yaren ona çarpıyor. Hemen geri alalım. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Şimdi bakınız burada gidiyor. Araba U dönüşü yapıyor. Yaren de biraz hızlı. Bakın çift çizgi var. U dönüşü yapamaz. O araç oraya geçemez. Ama geçmiyor mu bizim muhteşem araç sürücülerimiz? Hani hep motorculara kızıyoruz ya. İşte çift çizgi var. Sen nereye geçiyorsun orada ya? Dönemezsin, geçemezsin, hiçbir şey yapamazsın. Duvar orası. Yaren ayağım acıyor diyor. Çünkü motor ayakkabısı yok. Ayakkabı gitmiş. Dizim ağrıyor diyor. Çünkü tight'la motora binmiş. Motor pantolonu yok. Yaren düşün bunları. Mehmet'le devam. Mehmet yapıştırmış giderken sinyalsiz sabahsız sola dönen araç. Şimdi gördüğümüz bu. Ama başa dönelim. Bakın. yüz yetmiş üç kilometre. Bu yoldaki bizim hızımız kaç? doksan. Peki. Şimdi bir de kavşağa yaklaşıyorsun Mehmetciğim. Kavşağa yaklaşıyorsun abicim. Bu tür adamlar olacak. Sen ne zannediyorsun? Toz pembe mi her şey? Kavşağa yaklaşırken lütfen durabileceğiniz süratlere düşün. Muhammed'le devam edelim. Yani araba sürücülerinden çok fazla bir şey beklemeyin ya. Kötü sürüyorlar da hep suç bizde oluyor. Bak şimdi döndük. Burada ne oluyor? Dikkatli izleyin. Döndük. Bak Muhammed dönerken araba sağdan gelip Muhammed'e vuruyor ve düşürüyor. Vuruyor ve düşürüyor.
Hemen inceleyelim. Bak burası dönel kavşak değil. Burası kontrollü kavşak. Neden? Dur levhası var. Muhammed ne yapıyor? Sağ tarafa bakıyor. Ticariyi görüyor. Yavaşlıyor. Duracak ki ticariye yol versin. Ama arkadaki öyle mi? Bu bilinçte mi? Hayır. Kontrollü kavşak ne? Dönel kavşak ne? Kimsenin umurunda değil bunlar. E olan kime oldu? Muhammed'e oldu. Araba sürücüsü hiçbir şey olmadı. Tamponu belki ezilmiştir. O kadar yani. Siz dikkat edin onlara. Yusuf, <laughs> viyadük gibi bir yerde Yusuf bak şimdi gidiyor. Burada böyle bir bitik anlanıyor. Öyle mi denir? Bitik anlanıyor. Böyle bir coşuyor. Bir hın yapıyor. Bir hın daha. Bak bak. Bir hın daha. Yürü be Yusuf. Olmadı mı? Olmadı. Dur. Başa alalım. Şimdi bak. Hın hınları size sayayım ben. Burada canı sıkıldı büyük ihtimalle. Geliyor. Hın bir. Hın iki. Hın üç. Allah'ın hakkı kaç? Üç. E dur orada Yusuf. Yapma o dördü işte. Bak oldu sana dört. Mustafa, o Mustafa böyle bir bıdım bıdım yaptı aralardan. Sonra da tapa gaz gidiyor. Tapa gaz ama ya. Gaz kolu sonuna kadar. Her şey toz pembe. Öyle mi? Değil. Araba sürücüsü hiç haber vermeden kafasına estiği gibi sağa sola dönebilir. Onlar araba sürücüsü. Onların hakkı var. Senin yok. Çünkü o kaportacıya gidecek, sen hastaneye. Farkınız burada. E sen de öyle tabagaz gitme yani. Bu adamın bak fren lambası yanıyor. Her şeyi yapabilir. O da sağa dönüyor. Dönmesin. Sinyal vermeden dönmesin. E tamam da anlat derdini sen orada. Hastanede doktoru anlatırsın artık işte. Döndü. Ahmet'le devam. Şehir içi bir yoldayız. Ahmet sürerken biraz da karışık bak orası. Ne oluyor? Yaya. Oo, yayaya çarpmayayım diye Ahmet önü arkayı dağıtıyor. Eyvah, dizini de tutuyor. Umuyorum ciddi bir yaralanma yoktur. Bak şimdi buradan giderken bak orası karışık. Bir araba çıkıyor, bir yaya var, bir şey var Ahmet ya. Korna yeter mi abicim? Yetmez. Bak ani fren, tepki. Sen ne kadar etkili fren yaparsan motorun tepkisi de o kadar etkili olur. Ali ile kırmızı ışıkta bekliyor Ali. Yanında da bir motorcu. Yayalar geçiyor. Yeşil yandı. Yayaları da bekliyor. Aferin Ali sana ya. Devam ediyor. İleride de bak ne oluyor. Sinyal verdi araba. Ayda. Ali ne yaptın? <laughs> Bakalım ne yaptığını Ali'ne. Gel bakalım. Şimdi bak burada öndeki arabanın şerit değiştireceğini düşünüyor. Şimdi bak araba sinyalini verdi burada. Ali onu gördü ama şerit değiştirir ben de sağından geçerim diye düşündü. Oysa ki araç yolcu indirmek için boşluğa gidiyor. Evdeki hesap çarşıya uymuyor yani bazen.
Wesk arkadaşlarıyla sürüyor. Aynalar falan yok, eldiven yok, hiçbir şey yok. Ama gazlamaca var. Gazlayın, gazlayın. Hop böyle makaslar falan derken ooo çarptık. E şimdi ayna yoksa çok usta bir sürücü olduğunu düşünürüz. Eldiven de kullanmıyor. Yani eldivene de ihtiyacı yok. O kadar ustayım ki aynaya da eldivene de ihtiyacım yok. Bu arada şu yaya geçidini çok sevdim. Hem tümsek hem şeyler çok güzel. Eline sağlık belediyenin. E şimdi bunlar yoksa e bari sürüş olsun. O da yok. Geçmiş olsun. Orman yolu. O bir arkadaşımız geçti böyle Ahmet'i. Ne oluyor? O ayak falan açıyor. E, ya işte çok yarış seyreden bir arkadaşımız ya bu işlerin profesyoneli. Yani bilemiyorum onu. Cross kullanıyor belki, bir şey yapıyor. Yine öbürünü de geçiyor. Orada da sağ ayağını açtı ama tam açtı. Sonra gidip kaza yapmış yerde yatan sürücünün üstüne çıkmak üzereyken duruyor. Abicim ne yapıyorsun ya? Hakikaten ne yapıyorsun? Dikkat kesilelim bakalım Bilal'le. Bir kavşak. Kavşaklar tehlikelidir. Hep bunu söylerim değil mi? Ne bekliyoruz? Tutuş. Bak dökülmüş. Şimdi renk değişikliği var mı Bilal'cim orada? Sen niye üstüne üstüne gidiyorsun onun ya? Sen niye böyle yapıyorsun? Renk değişikliği varsa oradan kaçacaksın. Bak. Bak kuryerler var. Kuryerlerden inceden inceden devam. Eren gece vakti yine. Oo, şimdi bunun neyine dikkat edelim? Karşıdan araba refüjü atlayarak geldi. Hakikaten bunun neyine dikkat edelim? Bilemiyorum. Yine de gözlerimizi dört açalım. Atlayıp üstümüze geliyor muhteşem araba sürücüleri. Yaya. Hop. E Görkem sen de bir dur ya. Biz yürümeyi bile bilmiyoruz. Biliyorsunuz bunu değil mi? Yürümeyi bilmiyoruz. En çok ölümlü kaza yayalarda oldu geçen sene. Süleyman ıslak yer Süleyman. Islak mı? Islak. Ne inşaat falan var ıslak. Değil mi? Görünüyor değil mi? Daha dikkatli ve motoru daha dik kullanalım, gazı da açmayalım. Utandık bölümündeyiz. Okan otobüsü solladı, gidiyor. Geniş de bir yol burası. Yeşil yanıyor. Ah, sarıya döndü. Çok da mesafe var bak. elli metre mesafe var. Okan gazı kesti, fren yaptı. Kırmızıya döndü. Okan artık durmak üzere. Yolda ortalıyor ki arkadan bir cisim geçer.
Hem otobüs hem motosiklet kırmızıyı takmaz. Bak orada çocuk var. Geçer, bana çarpmasınlar diye ortalıyor. Çok başarılı. Sonra da otobüsçünün yanına gidiyor. Vallahi karışmayacağım, dinleyin ya.
Babacım sen koskoca otobüs kullanıyorsun ya.
Sen neredesin? Şeridin üstündesin. Araba gibi davranacaksan tam ortadan gitmen gerekiyor. Burada mı durman gerekiyor?
Anlayamadım. Bir daha söyle bana.
Neyi anlayamadım? Şeridin üstünde duruyorsun. Şeridin üstünde dur.
Şeridin üstünde durmuyorum ben bilerek. Bak beni dinle.
Hayır ama bilerek de yapsan çok...
Beni dinle. Beni dinler misin? Şeridin tam ortasında dursaydım bana vurmuştun.
Hayır, sana niye vurayım?
Ben bunun gibi şeyleri defalarca kez yaşadığım için ışıkta ya şeridin sağında dururum ya solunda dururum.
Hayır, sen tam ortada duracaksın.
Güzel kardeşim, ortada dursaydım solumdaki motor vurmuştu.
Veyahut da şeridinde duracaksın. Veyahut da şeridinde, şeridinde duracaksın.
Sen vurmuştun.
O zaman niye burayı ortalıyorsun? Ani duruyorsun.
Anim lan sarı yanıyor, sarıda dur demiyor mu zaten sistem?
E sarıda sana vurmamak için mecburen geçtim ben, biliyor musun?
Abicim ne demek mecburen geçtim?
Çok inandırıcı değil mi e, otobüs şoförünün?
Frene bastım ya.
Yani sana çarpmamak için geçtim falan. Yalanın tilla. Utandık. Cihan sürüyor, karşıdan gelene bak. Yine motorcu suçlu. Cihan, senin ne işin var orada kardeşim? Arabacı tabii gelecek karşıdan. Ters yön. Ya sana ne? Onlar gelir. Sen hatalısın. Çek evine otur ya. Otur yani. Macit çıktı. Al gelene bak. Bak selektör de attı. Çekil diyor Macit'e. Bak durmuyor bile ya. Ya adama bak, durmuyor bile. Bak çarptı. Burada da çarptı. Yani bir yüzsüzlük var. Bir de onun katmerli hali var. E arabacı işte. Ne oldu, motorcular bir şey bir şey diyordu herkes de. Ne oldu? Buyurun. Kaldırımda gidene bakın. Geçen gün televizyonda sordular bana. Motorlar hep kaldırımda gidiyor. Buyurun kardeşim, motor mu? İçinde bir motoru var ama araba. Olsun. Biz kendimize bakalım. Şimdi durduracağız ve ne beklenir diye soracağız. Buralar önemli. Bak bunları dörtte üç, dörtte dört, dörtte iki yapıyorsanız iyisinizdir. Geri geri gelen mi araba? Gelir. Bekler misin? Bekleyeceksin. Devam edelim Mete ile. Ne oluyor orada? Sürüyorlar. Arabanın fren lambaları geldi. Mete ne beklesin? Burası kolay. Bunu bilin. Moraliniz yükselsin diye bunu koydum. Ne beklesin? Bu araba buradan U dönüşü yapar. Bunu bildiğinizi varsayıyorum. En azından ikide birsiniz şu anda. Turgay'la devam. Sağda yasak yere park etmiş araçlar. Otobüsler solda. Turgay da oradan geçiyor. Ne beklesin burada?
Sağ şeridi değil, otobüsün tümüyle sağa dönmesini beklesin mi? Çünkü arka sokaktan gidecek. Orası sıkışık ya. Herkes akıllı bizde ya. Çağlayan ne beklesin? En azından dörtte iki yapmanız için bunu da koydum. Dörtte iki yapın yani. Aynadan görmüş olmanız lazım bu beyaz ticariyi. Koçumu, koçum benim derler ya, o koçum. Mahir'in videosundayız. Ders bölümü. Bakın buradan bir U dönüşü ya da sola dönüş yapılacak. Araba bekliyor. Mahir de sola dönecek. Otobüs de geldi. O da U dönüşü yapacak büyük ihtimal. Çünkü çok geniş almış. Karşı yola girse o kadar geniş almayabilir. U dönüşü büyük ihtimal. Değil mi? Şimdi belli bir süre sonra ne oluyor? Araç gidiyor. Bakıyorlar araba geliyor. Duruyor Mahir. Otobüs geçiyor ve Mahir'e çarpıp yere düşürüyor. Ayağını da sıkıştırabilir, Allah korusun. Ayağını da sıkıştırabilir yani. Arkadaşlar büyük araçlara dikkat bu tür dönüşlerde. Bunların önü arkasını tutmaz ki. Önü döner, arkası senin üstüne gelir. Burada yapmaya çalıştığım gibi. Yani sen önüne göre hizalamazsın, arkasına göre hiza alman lazım. Benim size tavsiyem yan yana hiç olmayın bunlarla. Hakikaten olmayın. Çok büyük tehlike arz ediyorlar. Hele tırsa daha da büyük. O yüzden aman diyeyim size, bu tür büyük araçlar, otobüs, kamyon, tır, bunlardan e, bu minvalde uzak durmanız gerekiyor. Yoksa bu durum sizin de başınıza gelebilir. Ne yapıyoruz? Araçların yanına girmiyoruz, arkasında kalıyoruz. Ya da yapabiliyorsak önünden kalıp devam ediyoruz. Olayımız bu. Tamam. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına bir kere teşekkür ediyoruz. Kesintisiz izledik. Onun haricinde Instagram'da Yolda İki Teker sayfasını takip ediyoruz mutlaka. Orada da eğitim videoları yayınlıyorum. Ve bu hafta bir sponsorumuz daha var. Hangi Kredi? Kredi ihtiyacınız varsa da açıklamada link bırakıyorum. Ve hep birlikte söylüyoruz. Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.